Yapay zeka hayatımıza dahil oldu. Hele bir ChatGPT var, ne sorsan cevabını verir. Doğru telaffuz edemedim. ChatGPT, evet. Pek çoğumuzun da mesleğine göz dikti yapay zeka. Spikerlik demeyeceğim, onu çoktan koltuğa oturdu yapay zeka. Farklı alanlarda da şimdi baş gösteriyor. Birçok sektörde önemli değişime yol açıyor üstelik. İş gücü piyasası da yapay zekaya göre şekilleniyor. Durum böyle olunca milyonlarca çalışan için alarm zilleri çalmaya başladı. Yapay zekanın 5 mesleği bitireceği konuşuluyor. Peki ya hangi 5 meslekten bahsediyoruz? Hepimiz için önemli bir soru. Geliyor cevabı.
Son 50 yılda büyük bir gelişim gösterdi, sektörleri değişime uğrattı. Birçok iş kolunda insan gücünün yerini aldı. Şimdi ise çok sayıda mesleği yok etmeye hazırlanıyor. Günümüzün teknolojisi yapay zeka, çalışma hayatını derinden etkilemeye başladı. Bu durum, Pew Araştırma Merkezi tarafından yayımlanan raporla gözler önüne serildi. Yapay zekanın kimi meslekleri ortadan kaldıracağı belirtildi. Yayınlanan raporda uzmanlar bazı mesleklerin önümüzdeki 20 yıl içinde yapay zekaya kurban gideceğini belirtti. Risk altında olduklarını söyledi. Bu mesleklerin başında %73 gibi bir risk oranıyla kasiyerlik yer aldı. Onu %60'la gazetecilik, %60'la fabrika işçiliği, %50 ile yazılım mühendisliği takip etti. Raporda bini aşkın yapay zeka uzmanının yarıdan fazlasının bu teknolojinin önümüzdeki 20 yıl içinde büyük faydalar sağlayacağına inandığı kaydedildi. Yapay zekanın iş süreçlerini geliştireceği, ekonomik büyümeyi hızlandıracağı ifade edildi. Raporda kamyon şoförlerinin yapay zeka karşısındaki risk oranı ise yalnızca %33 olarak ölçüldü. Bunun nedeni olarak da otonom araç teknolojilerinin halk tarafından henüz tam olarak anlaşılmamış olması gösterildi. Yapay zeka alanında çalışan kadın ve erkek uzmanlar arasında belirgin farklar ortaya çıktı. Erkeklerin %63'ü yapay zekanın ülkeye katkı sağlayacağına inanırken, bu oran kadınlarda sadece %36 oldu. Erkeklerin %81'i yapay zekanın kendilerine kişisel fayda sağlayacağına inanırken, kadınlar bu konuda daha temkinli bir yaklaşım sergiledi.